Ben ama Tadic'in Türkiye'ye geleceğine inanmıyordum. Oradan başlayalım.
Ben de inanmıyordum. Ya çok enteresan isimler oldu bu sene. Mesela hani
Almanya öyle, Fransa öyle, İspanya öyle. Bir akıllısı biziz bu dünyanın.
İsmail Kartal eldeki malzemeden neyi çıkartacağını çok iyi anlamış.
Bunlara karşı iyi hücum hattı olan her takım, maalesef diyorum ben bunu, çok rahat geçecek bunları.
Geçen sene Galatasaray'ın takım kaptanı asla yapmayacağım bir adamı vardı, Rashica.
Bunlar gitsin değil. Teklif gelirse satılsın listesi.
Ha, elbette. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey Galatasaray gibi değil. Fenerbahçe'nin ön tarafı çok kreatif oldu.
Herkese selamlar. Beylikdüzü Söğütlüçeşme programında bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Yine en başta söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı ve beğeniyorsanız eğer beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoş geldin Serdar.
Hoş bulduk.
Fikstür çekiliyor. Belki bu yayınlandığında da çekilmiş olacak ama konser monser varmış. Öyle kolay kolay çekilmez değil mi Emrah? 9.30. 9.30'da falan diyorlar.
Akşam, gece yani.
Şöyle bir anımı anlatarak başlayayım. Lig Radyo'da sürekli ben diyordum ya kardeşim şunları yayınlayın bütün maçların tarihlerini vesairelerini falan diye. En sonunda federasyona çağırdılar bizi. Dediler ki biz bunu yapamıyoruz. Sen haklısın ama yapamıyoruz. Niye dedim? Çünkü dediler biz maç saatlerini koyduğumuz zaman herkes bizi arıyor. Niye o saate koydun bizimkini, niye bu saate koydun? Ben dedim ki telefonlara bakmayın.
<laughs> Güzel yol.
<laughs> Telefonlara bakmayın dedim yani. Hayır, şunu söyleyeceğim. Şimdi hepsini geçtim. İlk 18 maç, 19 maç 20 takım olduğuna göre ilk 19 maçın günlerini, tarihlerini açıklasa ben mesela Adana Demirspor'u seviyorum. Adana'ya biletimi aldım, uçak biletimi aldım.
Bravo ya.
Kasım ayına mesela. Hani Kasım ben şeyi bekliyorum. Cumartesi gününe denk gelen maçını bileyim Adana'nın. Gideyim o günde takılırım orada dönerim diye.
Tabii.
Takımlar açısından bak, otel parası, uçak parası, onlar da bütün uçak biletlerini alacaklar.
Planlama abi işte yani. Ya saati değiştirirsin en kötü, ne var? Yani 4'te yapacağın hatta 4'te ise 20 en fazla 4, yani özellikle 3 büyüklerin takımın maçları zaten ya 4'te oluyor ya da 20'de oluyor. Yani hafta sonu o zaman.
Ya şöyle söyleyeyim sana, şöyle bir palavra atacaklar ben söyleyeyim bence çünkü palavra. Diyecekler ki işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş kalacak mı kalmayacak mı Şampiyonlar Ligi'ne, Konferans Ligi'ne belli değil diye. Kardeşim ben sana söyleyeyim, onların zaten kalsa bile Eylül'de belli olacak.
Belli.
Sen kalmış gibi yaparsın dediğin gibi.
Tabii.
Ondan sonra da değiştirirsin onu. O kadar basit. İngiltere'de kaç tane takım gidiyor Avrupa Kupalarına? FA Cup var, Lig Kupası var.
Tabii.
Almanya öyle, Fransa öyle, İspanya öyle. Bir akıllısı biziz bu dünyanın.
Ya o organizasyonumuz zayıf abi. Zaten hani organizasyon bizim işimiz değil.
E tamam. O zaman da ağlamasınlar yani.
Yani.
Türkiye Ligi para etmiyor. Etmez tabii ki.
Etmez. Etmez. Uzun vade bir plan bile yapamıyorsa taraftar etmez.
Transferler dönemindeyiz elbette. Senin de analiz videoların arka arkaya geliyor. En son hangisini çektin?
En son neyi çekmiştik Emre abi? Dzeko'yu çektik. Dzeko.
Sırada kim var?
Tadic'i yapalım diyoruz.
Tadic analiz videosunu çekiyorum size. Tadic iyi bir oyuncudur.
<laughs> Bitti.
Hücumun her bölgesinde oynar. Çift haneli şeyleri atar.
Vallahi hani ya gerisi lafı güzel aslında yani.
Ama yok öyle değil. Öyle değil. Neden? Çünkü biz herkesi kendimiz gibi düşünüyoruz ama Tadic'i izlememiş Çok insan vardır.
Doğru.
Hangi mevkide oynar? Senin sonuçta analizlerin onun üzerine kurulu. Burada şunu yaptı, burada bunu yaptı ve burada oynarsa Fenerbahçe'de hangi oyuncularla oynayacak?
Tabii burası çok önemli.
Ben ama Tadic'in Türkiye'ye geleceğine inanmıyordum. Oradan başlayalım.
Ben de inanmıyordum. Ya çok enteresan isimler oldu bu sene. Mesela hani benim özel hayran olduğum isimler. Mesela Tadic, işte Angelino ya da Ryan Kent benim için öyle bir oyuncu mesela.
Hı.
Yani bundan 3 sene önce Ryan Kent'i izlemek çok büyük bir keyifti. Tabii ki performansında düşüş var. Dzeko aynı şekilde. Fenerbahçe'de bence iyi bir kadro yapıyor sanki. Oraya doğru gidiyor.
Mesela eğer Mertens'e teklif olmuş olsa Galatasaray için Tadic'i çözmek çok daha şey olurdu yani. Hani Mertens'i yollayıp Tadic'i alırsın.
Yani müthiş bir iş olurdu Galatasaray açısından. Yani çünkü ya Tadic'in aslında birinci sıraya koyacağımız özelliği yok. Çok teknikmiş, yok bilmem neymiş falan değil abi. Gol yapıyor mu, asist yapıyor mu? Fazlasını yapıyor.
Çift rakamlara ikisine de golde de asiste de ulaşır.
Yani acayip skorer. Santfor gibi oynuyor herif yani. Böyle bir adam. Çünkü Santfor'undan, Dzeko'dan katkı alacaksın. Bir de arka tarafındaki Tadic'ten de katkı alacaksın.
Ben tam orada oynayacağını düşünüyorum bu arada. Kanat manat diyorlar da kanata koymaz Tadic'i. Direkt 4-4-1-1 gibi hani Alex artı 1.
Abi ne gerek var? Ya ama hani Fenerbahçe için tabii şu da konuşuluyor. Fenerbahçe'de Dzeko yanında hep Santfor'la oynamış.
Tadic de senin dediğin gibi 9 numara gibi düşün onu da.
Ya ama hani şöyle bak, yani neden Dzeko'nun yanına geçtiğimiz sene zaten yaptığın ve seni aslında takımların sana çok fazla gol atmasına sebep olan çift santrfora yönlendiriyorsun Fenerbahçe'yi. Şeyi alalım, Dzeko'nun yanına bir santrfor daha koyalım, hadi Batshuayi'yi de koyalım.
Bu arada
Tadic'i de arkasına koyalım. Oo.
bugün Hürriyet Gazetesi'nde İsmail Kartal'ın gitsinler diye rapor verdikleri arasında Batshuayi da var. Serdar Dursun da var.
Doğal.
King de var. Pedro da var.
Tabii doğal.
Bu şu demek oluyor. Demek ki İsmail Kartal da o liste doğruysa diye söylüyorum.
Evet.
Dzeko, yedeği Umut Nayır, Tadic ve Szymanski de onun arkası gibi.
Abi de Szymanski var ya. <laughs> Var ya, unuttuk yani. Çok enteresan bir takım oldu ama ya yine tebrik ediyorum, eğer o dediğin Hürriyet'teki haber doğruysa İsmail Hoca'yı tebrik ediyorum.
Osayi Samuel de var, Altay da var.
Osayi'yi ayırıyorum. Ben onun kalması gerektiğini düşünüyorum. Bence iyi bir bek.
Ben de.
Önde de hatta kullanabileceğin zaman zaman 4-4-2'ye dönersin, önde de kullanırsın.
Bu arada şöyle söyleyelim. Yanlış anlaşılma olmasın. Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Bunlar gitsin değil. Teklif gelirse satılsın listesi.
Ha, elbette. Ama işte ya Fenerbahçe için handikap bence geçen sene de bas bas bağırılan ya ne güzel çift santrfor oynayalım. Şu sevda var ya Türk futbolunda.
Bence çift santrafor ama oynamayacağım dedi hoca.
Abi helal olsun İsmail Kartal'a.
İsmail Hoca dedi ki ya 4-2-3-1 oynarız ya da 4-3-3 oynarız dedi.
Oyna hocam. Oyna hocam. 4-2-3-1, 4-3-3 yani birbirinin zaten hani aslında kombinasyonları bu. 4-2-3-1'in 4-3'e dönersin. 4-3'ten 4-2-3-1'e dönersin. Ya İsmail Kartal eldeki malzemeden neyi çıkartacağını çok iyi anlamış. Senin şu Pedro'yu, Joshua King'i falan, Batshuayi'yi falan söyleyince o haberle birleştirdiğim zaman ya kadro mühendisliği demek bu işte.
Hı?
Yani teknik direktör abi şudur artık dünyada. Elindeki en iyi kadroyu çıkartıp maça doğru müdahale ediyor musun, etmiyor musun?
İmza.
Çünkü hani geri kalan iş takıma fizik kaliteyi yüklemek, Bunlar zaten hani kondisyonerlerin yapacağı iş. Tek ya dünya ya zaten şu futbol dediğimiz şeyi de böyle allame-i cihan haline getirmeyelim.
Onlar matematik zaten.
Yani bir dikdörtgen alanın içerisinde oynanan çeşitli setleri organize ettiğim, bugün herkes Klopp'un setini, yok Guardiola'nın setini, Tuchel'in setini taklit ediyoruz abi hepimiz. Neyi kandırıyoruz birbirimizi?
Sahaya çıkana kadar olan kısmı matematiktir, hesaplanabilirdir.
Evet.
Ondan sonraki hayat bilgisi ama. Yani rüzgar eser, kırmızı karttır vesairedir.
Aynen öyle. Tabii ve işin ondan sonraki tarafı da işin sosyolojik boyutunu iyi yönetebiliyor musun? Türkiye gibi böyle bir futbol iklimi olan bir yerde. O sosyolojik boyutunda doğru yönetiyorsan, futbolcuları da doğru yönetebiliyorsan, ona liderlik, koçluk yapabiliyorsan bitti gitti zaten. Şampiyon olmaman için bir sebep yok.
Uzun yıllardır Fenerbahçe'de olmayan lider oyuncu eksikliği şimdi hem Dzeko hem de Tadic'le çözülmüş oldu diye düşünüyorum ben.
Taraftar arkanda.
İkisi de lider oyuncular saha içinde. Yani bir başkasının rakiple ya da hakemle konuşmasına gerek kalmayacak iki tane adam.
Hatta Ryan Kent'i de biraz dahil edebiliriz. Biraz hani onları zamanla.
Zamanla diyorsun o da alır.
Çünkü hani ya ben şeyi çok seviyorum. Oyun aklı olabilen, bazen hani liderliği şöyle de karıştırmamak lazım. Tamam, Dzeko işte bir takım kaptanı adamdır. Eyvallah. Tadic takım kaptanıdır ama bir de mesela Galatasaray'dan örnek vermek gerekirse geçen sene Galatasaray'ın takım kaptanı asla yapmayacağım bir adamı vardı, Rashica. Ama takımın oyun aklıydı.
Hı hı.
Yani oyun aklı Ryan Kent olabilir, Tadic olabilir kimi zaman kaptan.
Rashica zaten Ryan Kent olacak. Yani Ryan Kent senin aynen söylediğin olacak.
Heh. Bravo, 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 bravo.
Çoğu kişi neye farklı gelir. Peki şimdi Tadic bence fırsat transferi oldu. Yani Tadic Ajax'la sözleşmesini iptal etti. Beşiktaş'ta vardı. Fenerbahçe hatta Galatasaray'da önerilmiş. Fenerbahçe aldı. Bunu cebe koyduk.
Hı hı.
Şimdi en çok konuşulan konu. Bunun üstüne bir de Zaha alınır mı?
Alınır. <laughs>
Bence de <laughs> 2011-2012 Galatasaray'ı gibi kuruyor Fenerbahçe şu an.
Ya ne diyeyim ya, şöyle Zaha mesela benim hani Palace maçlarında böyle ya nasıl oluyor falan gibi bakıyoruz tabii şimdi bu olaya ama benim hafızamdaki Zaha hep sol ön.
Ben büyük hayranıyım.
Yani oraya daha yakın, oraya daha yatan bir oyuncu. Sağ önde mi kullanacak Fenerbahçe onu?
Yok, sol önde onu kullanacak. Tadic Dzeko'nun arkasında, sağ önde de Szymanski'yi kullanacak bence.
Ryan Kent yedek o zaman. <laughs> Yedek Ryan Kent.
Ya da sağ Kent.
<laughs>
<laughs> Sağ Kent. Ya da sağ öne koyacaksın Ryan Kent'i, iki ayağı da var diye.
Olabilir.
Tadic arkası Szymanski yapacaksın. Onun arkasında da bir 6 numara.
Abi öyle bir 6 numara alması lazım ki Fenerbahçe'nin. Çok kritik.
Premier Lig'den 3 tane isim var bakılıyor diye duydum.
Yani o 6 numarayı falan iyi seçerse zaten.
Ben yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu 9 artı bak Emrah Kayıloğlu yine kulakları çınlasın demişti ki 8 artı 3 diyorlar ama 8 artı 3 diyorlar ama sonra açıklanacak diyorlar.
Selam olsun buradan.
Neyini açıklayacaksın dedi işte 8 tane yabancı 3 tane Türk yani.
Ha bir de o var değil mi Fenerbahçe için?
Bence 9 artı 2'ye doğru gidecek bu iş.
Diyelim 8+3 olursa kaleci Livakovic.
Kovic diyorlar ya da Navas.
Ferdi 1 sayıyorum.
Hadi Mert Müldür hani yani şu anda yok ama
Sol bek Ferdi, sağ bek Mert Müldür oldu. 2. Stoperlerden birini mecburen İsmail Yüksek.
ya da İsmail Yüksek'i koyacaksın. Ya da Mert Hakan'ı ya da İrfan Can'ı ya da Emre Mor'u.
İşte sayıyorum sana seçenekleri. Yani
Abi en iyisi yer stop. Ya bak bir şey söyleyeyim mi? 6 numarayı da iyi bir transfer yaparsa Fenerbahçe, hani böyle göğüs göğüse çarpışacak bir 6 numara olursa istediğin stoperi koy abi oraya. Yani şu an Fenerbahçe'nin eleştirilen stoperlerini koy oraya. Övmeye başlarız.
peki o zaman senin dediğinden şey yapalım. Salah'ı da 14 milyon euroya ya Union Berlin ya Freiburg ya da Hoffenheim'a gidiyor deniyor.
Hı hı.
Luan Peres var elinde. Zaten hoca Bakü maçında Luan Peres Serdar Aziz yaptı. Bence Djiku da var. Ben Becao da bitti dedi hoca ama o da olursa şimdi senin dediğin gibi bence birini Serdar Aziz koyacak o zaman ligde.
Tabii abi, yani Fenerbahçe'nin geçen sene stoperlerin eleştirilmesindeki en büyük neden stoperlerin çok kötü
Açık alanda yakalanıyorsun abi. O kadar açık alanda yakalanırsan
yani Aro ile oynuyorsun. Aro kimseye dokunmuyor, etmiyor. Gel buyur diyor. Böyle bir oyuncuyla oynarsan stoperlerin eleştirilir. Ya bugün Fenerbahçe stoperlerin hepsiyle bir şey yap. 2 sene sonra röportaj yap.
katılıyorum.
Aro hakkında demediklerini bırakmazlar.
İsmail Hoca'nın son döneminde Crespo, Zayt, Mert Hakan bir hoş geldiniz diyordu adamlara.
Ya.
O sırada zaman kazanıyordun arkada.
Ama orayı anlayamadı Jesus işte. Onun ne kadar değerli bir şey olduğunu anlayamadan gitti bu topraklardan.
Umurunda değildi bence o yüzden.
Değildi.
Yani tabii ki saygı duyuyorum ama Altay'ın da gideceğinden hatta Ajax'ta konuşuluyor o Altay'la ilgili. İrfan Can olacak yedek kaleci. Görüntü o yönde. Ama tekrar edeyim ben 9+2 ya da full sınırsıza doğru da gidebilir diye düşünüyorum.
Tabii Fenerbahçe bu sene yine çok fazla transfer yaptı. Bunun nedeni yine o sorunu senin ağzından tekrar dinlersek sevinirim. Fenerbahçe Ümraniye maçı oynandığında Cüneyt Kaşeler sezonun daha ilk maçıydı ve Jesus'a bir soru sormuştu.
İlk maçıydı. İlk lig maçıydı. 3-3 bitti ya.
O soruyu yani ben
Ha, dedim ki yani siz bir senelik kaldınız giderseniz bu kadar oyuncu ne olacak demiştik.
evet o sorunun cevabını veriyor şu anda Fenerbahçe. Yani o gün belki onun öncesinde Fenerbahçe bunu düşünseydi, bak bu az evvel saydın Joao Pedro, Joshua King, Batshuayi, hani unuttuğum daha birkaç isim.
Tabii. Bravo. Daha hala Lincoln Enrique var.
Yani bunların tabii Fenerbahçe'nin girdiği bu maliyetin müsebbibi Jesus'tur ya ki bu konuda da ben yönetim açısından bir eleştiri yapmam Fenerbahçe.
Gustavo Henrique var.
Yani Fenerbahçe yönetimi şunu yaptığını asla düşünmüyorum. Yani Jesus'un yanına gidip ya hocam transferleri biz yapacağız sakın sen karışma. Bir de şey deniyor ya Jesus'u aklamak için. Ya Jesus'un dördüncü adamıymış da bilmem ne adamıymış da. Ya abi bu nasıl bir tutarsızlık ya?
Peki ben şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe yönetiminden insanların beklediği buydu. Neydi biliyor musun? Bu sene fazla ama her sene 4 tane 11'de oynayacak kaliteli konuşulmayacak adam al.
Alındı.
Öyle yapacaktın her sene. Bu sene yaptın, o yüzden de övgü alıyorsun şimdi.
Alındı işte ama senelerdir.
Ama buradan da iyi bir takım çıkartmakta İsmail Hoca'nın işi. Çünkü bu saatten sonra artık iş şeye geliyor yani. Hani bu kadro ya işte bu kadro nasıl oynamaza döner iş.
Ya tabii ki hepimizin futbol görüşün farklı olabilir ama ya ben İsmail Kartal dönemindeki Fenerbahçe'de ya Oğuz Çetin bana bir laf söylemişti. Ya futbol o kadar zor bir oyun değildir. Yani iyi oyuncu bellidir. Kenarda oturacak oyuncu 3 aşağı 5 yukarı bellidir.
Doğru.
İsmail Kartal'ın o dönemki Fenerbahçe'si maç önü biz bir ilk 11 yapıyoruz.
Ya 3 aşağı 5 yukarı aynı 11'i çıkartıyor. Aklın yolu bir kadrosu çıkartıyor İsmail Kartal. Hani böyle dur lan şuradan bir sihirli değnek, bir çapkanın içinden tavşan çıkartıp hiç bu yok.
Şimdi de oraya gidecek işte.
Dümdüz bir adam. Burası bence değerli.
Zaten geçen sene Okan Hoca'nın Galatasaray'ın 11'ini bulduktan sonra Galatasaray'ın çıkışını gördük. Bir de şunu unutmayalım. Süper Lig maalesef çok zayıf bir lig artık. Daha tahtası açılmamış Kayseri, tahtası açılmamış Gaziantep, Konyaspor olağanüstü genel kurula gitti. Bunlara karşı iyi hücum hattı olan her takım, maalesef diyorum ben bunu, çok rahat geçecek bunları.
Geçen sene senin söylemindi ya, bu puan ortalamalarına aldanmayın. İşte 2.40'lar 2 daha da yükselebilir ama bu üç büyüklerin ya da kim şampiyon olacaksa, ikinci olacaksa bunların çok başarılı olduğu bu değil.
Bu sene daha da yükselebilir.
Tabii ki önemli bir başarı işte Fenerbahçe'nin ikinci, Galatasaray'ın birinci olması tabii ki güzel. Baktığın zaman takımlar adına en azından Beşiktaş ve Trabzon'un önündesin nihayetinde ama bu senin çok mükemmel olduğunun göstergesi olmuyor işte maalesef ama istatistik öyle bir şey.
Tabii. Galatasaray'da da Icardi'nin ilk turda olmayacağı, eşiyle ilgili sıkıntı oldu ki Wanda Nara da kendi açıklama yapmış sanıyorum, kan değerlerimde ya neyse işte yani değerlerimde bir farklılık vardı, ona bakılıyor diye bir açıklama yapmak zorunda kalmış o da. Çünkü çok fazla spekülasyon vardı. Okan Hoca da dedi ki Icardi ile ilgili hiçbir sorun yok ama aklı burada gelsin istiyoruz dedi.
Çok doğru bir şey çünkü yani sağlıktan öte hiçbir şey yok. Yani eşinin ya da işte ailenden birinin canı yanıyorken senin o konsantrasyonu üst düzey sağlaman mümkün olmaz hayatta.
Hele yanında da değil. O Arjantin'de sen burada olacaksın, olmaz.
Yani onun düşünsene, Allah kimsenin başına vermesin tabii ki herhangi bir hastalık. Böyle bir durumda da bence teknik adamın ya da her insanın diyeyim empati kurarak belki birinci önelimi de olmasa da olur. Yani ne var yani Galatasaray orayı
Muslera, Sacha Boey, Nelsson, Abdülkerim, Angelino önünde
Torreira, Sergio.
Torreira yok.
Ha, Torreira yok şey.
Torreira yok ama Mitchell ya da Berkan yap.
Berkan Sergio yap.
Berkan, Sergio, Mertens.
Yani ya da
Bir tarafa Kerem'i koy. Bir tarafa Barış Alper'i koy.
Zaniolo.
Halil de var. Ya ben Zaniolo'yu geçen sefer de unutmuşuz.
<laughs> Hep ben de unutuyorum onu ya.
Doğru.
Zaniolo yokmuş gibi geliyor.
Bir tarafa Zaniolo, bir tarafa Kerem. Ortaya da ister Barış Alper, ister Halil Dervişoğlu'nu koy.
Ya hani yani bu da geçsin artık bir zahmet turu hani.
İstersen Zaniolo'yu ortaya koy. Geçer, geçer.
Yani
Geçer. Çok sıkıcı maçlar oluyor. Ben baktım biraz çünkü. Çok sıkıcı maçlar oluyor. Geçer. Ama Galatasaray'da Lucas Torreira'ya teklif var mı? Sen çünkü bak kimse bunları söylemiyorken sen dedin ki abi Nelsson'a 22 veriyorlarsa ben yollayacağım dedin.
ya yok çünkü.
Hala demek ki yok yani.
Yani hani onu da teyit ettim geçtiğimiz dönemlerde. Yani bilmiyorum ama biz biraz fazla uçuyoruz.
Torreira'ya var mı?
Onu bilmiyorum.
Hı-hı.
Ya Torreira'ya olabilir abi. Ya bak Torreira başka bir şey, Nelsson başka bir şey. Yani Nelsson tipinde stoper bulursun abi. Çok zor değil. Bak kötü oyuncu, bak bir yanlış anlaşılabilir. Nelsson çok iyi bir oyuncu ve hatta Galatasaray için Abdülkerim'le oynayacak en iyi oyuncu.
Mehmet Ayan geçen TVNet'te söyledi. Tottenham şey diyormuş Nelsson için. Davinson Sanchez artı 13 milyon euro.
13 milyon. Bence fena bir
Ama Davinson Sanchez'i veriyor sana yani.
de o var. Güzel. Yani ne bileyim hani çok böyle alıcı gözle izlediğim bir oyuncu olmadı Davinson Sanchez ama bir izlemek lazım.
Hı hı. Ya onu da yaparsın <laughs> analiz videosunu.
<laughs> Bir tane daha çıktı.
Peki bu sene için sence şu andan itibaren elzem olan yer neresi Galatasaray'da?
8 ve 10 hatta ikisi birden. Yani ve hani Galatasaray 8 ve 10 transferinde çok büyük bir isabet sağlarsa yine o da mükemmel bir takım olacak.
Fred'in adı geçiyormuş.
Olmaz.
Hı hı.
Bence yani doğru oyuncu olmaz. Okan Hoca'nın çok istediği yazılıyor, çiziliyor ama ben çok doğru oyuncu olur mu o konuda çok yani net değilim. Ya daha delici bir oyuncudan bahsediyorum. Yani o hattı, bloğu kıracak, kimi zaman adam eksiltecek, oyunu Sergio gibi dağıtacak topu falan, bunların hepsini birlikte yapacak. 10 numaranın da bazen hani o değişim yaparlar bir maç içinde.
Hı hı.
Onu, o sirkülasyonu <clears throat> her zaman yapabilecek 2-8, yani bir 8 ve 10'a ihtiyacı var Galatasaray'ın. Ya onu bulursa zaten.
Kerem Demirbay.
Ya orada da şey mi var, oldu ben de bilmiyorum. Hani Florian Wirtz'e olan hayranlığımdan dolayı onu mu beğenmiyorum <laughs> acaba? O olabilir. Bazen olur yani böyle yakın bölge oyuncuları, Florian Wirtz'e mesela ben çok özel hayranıyım oyuncunun. Onu izleyince böyle Kerem Demirbay mı bana değersiz geliyor acaba? O gözle de bakmam lazım. Hani Kerem Demirbay olmaz'a getirdim bir ara ama sanki böyle Florian Wirtz'in illüzyonuna kapılıp onu görmezden geldik. Orada çok parlayan bir şey var. O diğer parlağı göremememe neden olmuş olabilir.
Tabii Galatasaray'ın hep ısrarla söylüyoruz, Şampiyonlar Ligi hedefi var. Şampiyonlar Ligi'ne kalmayı garantilediğin gün başka transferlere de gidebilirsin.
Tabii. Ve ya ben hiç burada şey yapmıyorum. Değişen bir görüşüm yok. Şampiyonlar Ligi hedef olmalı abi. Yani net şampiyon.
Okan Hoca da bunu söylüyor zaten.
Abi çok önemli bir şey ya. Ben çok özledim Şampiyonlar Ligi'ni. Yani o bir Türk takımının orada seremoniye çıktığı anı, hatta sabahını. Abi beni heyecan basıyor abi. Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun, Galatasaray olsun, kim olursa olsun orada akşam Türk takımının Şampiyonlar Ligi var. Daha başka izliyorum. Yani futbolcu da bunu, taraftar da, yönetici de, herkes bence aynı minvalde bakıyor Şampiyonlar Ligi'ne.
Tabii Şampiyonlar Ligi takımı oluyorsun, Şampiyonlar Ligi seyircisi oluyorsun, Şampiyonlar Ligi yöneticisi oluyorsun, dediğin doğru.
Ya abi çok değişik bir organizasyon. Yani dünyanın en değerli organizasyonu, bunu söylememiz lazım. Ha, hangisinden zevk alıyorum? Dünya Kupası'na daha çok zevk alıyorum ama en değerli anlamında tabii ki Şampiyonlar Ligi.
%101 haklısın. Beşiktaş'ta kimi sevdiyse başkalarına gitti gibi böyle kötü bir espriyle başlayalım. Halil Dervişoğlu, Djiku ve Tadic transferleri ki hep ben buradan gidince daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Kalede Mert, sağ bekte Rozier ya da Onur, sol bekte Masuaku. Amartey ile anlaştıklarını düşünürsek Amartey, Koley şu anda. Önlerinde Gedson, Amir, Salih, Gezal, Cenk, Abubakar şu an elindekiler gibi gözüküyor.
Ama Fenerbahçe ve Galatasaray çıtayı çok başka bir yere, yani Hani Fenerbahçe'nin aldığı oyuncular, Galatasaray'ın kadrosu Onur Bulut'la falan,
Hı. Hayır yani bu 11'i var
yani Salih Malih çok yumuşak kalır artık.
ama çok büyük iletişim hatası var değil mi Beşiktaş'ta? Çıkıp konuşmaları lazım.
Abi dedin ya yani Beşiktaş'ın sevdiği, Beşiktaş doğru sevmiyor demek ki demektir bu. Burada bir hata var.
Hı.
Ama ya şunu da söylememiz lazım. Şimdi Fenerbahçe büyük paralar harcıyor. Galatasaray büyük paralar harcıyor. İkisinden biri şampiyon olamayacak. İkisi olduğunu varsayalım. Birisi yanacak işin sonunda.
Hatta birisi ikinci bile olamayabilir yani, öyle bir şey gidiyor.
Ya da tabii öyle bir ihtimal de var.
3'e 4'e bile gidebilir.
Burada da sene sonunda birisi çok kötü eleştirilecek. Kesin ikinci olan yandı. Hani ulan bu kadar transfer yaptınız ama ikinci oldunuz. Beşiktaş belki de doğru yapıyor. Buradan da bakmak lazım.
Ama bunu anlatmak lazım.
Çok zor.
Çünkü şu an şey şöyle imaj. Şenol Hoca istiyor, Ceyhun Kazancı almıyor. Başkan da bunlara göz yumuyor.
Abi şöyle bir durum var. Yani komşunun oğlu Robert Koleji'ni kazanmış. Komşunun kızı Sempuşeri'yi kazanmış. Sen <laughs> yani çocuğa yaptığın Beşiktaş bunu yaşıyor şu anda.
Ben sana daha kötü söyleyeyim. Senin iki tane oğlun var.
<laughs> O daha kötü.
İkisi de Robert'i kazansa nasıl ödeyeceksin? Hayır, nasıl ödeyeceksin?
<laughs> Hayır, şunu demek istiyorum. Yani Beşiktaş taraftarı da bir evin babası gibi ya, bak komşunun oğlu kızı neyi kazandı, siz bu boyutuna girdi artık.
Ama işte o zaman anlatmak lazım.
Ama anlatamazsın abi bu iklimde. Mümkün değil. Yani taraftara şunu diyebilir misin ya arkadaşlar,
Ödeme var, yapamayız.
bilançomuzdaki öz kaynaklar eksi veriyor. Dönem varlıkların kısa vadeli yabancı kaynakları oranı, senin yerin kısa vadeli yabancı kaynakları oranını der taraftar.
Feda sezonu vardı. Ya Beşiktaş taraftar şu konuda haklı. Beşiktaş'ın hala sponsoru yok. Şeyin isim sponsoru yok stadın ve kombine konusu iki kere değişti bildiğim kadarıyla. Kombineler önce şöyle olacak, böyle olacak dedi. Bunlar yalpalamalar kabul etmez bu büyük camialarda.
Yok yani bu çok zor Beşiktaş yönetiminin işi. Yani ben doğru yanlış bunu bilmem.
Ne yaparsın? Sen olsan ne yaparsın? Beşiktaş başkanısın.
Abi böyle yönetmezdim. Çok kötü yönettiler. Yani elini kime attıysan rakip alması çok kötü bir şey. Taraftar nezdinde ya biz şunu çok kötü yaşıyoruz. Ya aslında taraftar nezdinde neyi kaybettin? Tamam Tadic olmayınca sanki aldatılmış ya da işte Halil Derviş.
Ama işte yönetmek dediğimde bu. Çıkıp diyeceksin ki Tadic'e daha fazla para verdiler. Biz o parayı veremezdik.
Ya ne yapardım? Bunu sene başında yapardım. Beşiktaş bu kadar sezon içinde kötüyken, yani onu söylememiz lazım.
Hı?
Şimdi Şenol Güneş'ten sonra toparlandı bu takım ve bu takım kaçıncı hafta ligi havlu atmıştı.
İkinciliği son maçta kaybetti öte yandan.
Sen o günden başlasana tarama yapmaya. Hani bugünün mevzusu olmamalıydı zaten Beşiktaş'ta. Beşiktaş önümüzdeki senenin planlamasını aslında belki 15. haftada yapmalıydı. Şimdi saat yani Haziran ayı gelmiş, Temmuz ayı gelmiş, çatmış. Beşiktaş şimdi transfer. Oho.
İşin komik tarafı ne biliyor musun felsefi boyutta? Her yönetime seçilen diyor ki şöyle oyuncu tarayacağız, böyle oyuncu tarayacağız, şunu getireceğiz.
Ha.
10 tane adam var abi. Hepsi Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, hepsi aynı adam için kapışıyorlar.
Ben inanmıyorum ya futbol kulüplerinin böyle içeride böyle çok ciddi havuzları olduğunu, futbolcu havuzları falan olduğunu. Ya Porto'yu mu anlatıyordu birisi, bir scout anlatıyordu. Başkan çağırıyor scoutlardan birini. Adam filtreyle futbolcu eliyor. Diyor ki mesela hani Mavi gözlü olsun, sarışın olsun, işte bir bacağı kısa olsun falan filtreyle işte tam 4 tane de oradan çıkar. 100 tane var herifin elinde.
Sevilla'da şunu söylemişlerdi. Biz bir hoca bizden bir mevkiye oyuncu istediğinde 5 tane oyuncunun ismini koyarız. 5'ine de teklif gitmiştir. Okey alınmıştır. Hocanın seçimine kalmıştır. Yani tamam hadi bu abartı olsun da bari 2 tane bulun be abi.
Ya abi ama bak şöyle de bir şey var. 3. ligde bu ülkenin top oynanan yerlerinden biri. Yani 3.
<laughs> Ve Kerem oradan geldi.
ligden ya işte ya var ya.
2'den geldi yani.
Ya bak bu sene Hatay'ın aldığı Onur Arı'yı seyredeceğiz abi hep beraber. Ya bu çocuğun tabii abi ben çocuğu izledim.
Eskişehir'deki çocuk muydu sen söylüyordun.
Ne işin var lan? Ne işi var bu herifin dedim hani Eskişehir yani yanlış anlaşılmasın. 3. ligde ne işi var demek istiyorum.
Ama bir yerden başlamak zorunda.
Abi ama hani çoktan kapılması lazımdı bu oyuncunun. U19'da da izledim ben bu çocuğu.
Kapıldı işte.
Abi çok geç kalıyoruz ya. Çok geç kalıyoruz.
Bakmıyorlar çünkü. Peki Dorukhan'ı alır mısın?
Alırım. Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Dorukhan için <laughs> ya bir de tabii bizim şey memleket <laughs> toprağım.
Eskişehirli diye alırım diyorsun. Toprağım. Raporu okudum ben, yani hoca istememiş. Diyor ki hoca kilo fazlası var, dizi daha iyileşmemiş, gece hayatı vesaire, onlara hadi girmeyelim de bu sene oynayamaz demiş hoca. Tabii bunlar ama şey yapılabilecek konular.
Ya bence Dorukhan
Çünkü bedelsiz fesih çok acayip bir şey. Yani Trabzonspor Türk oyuncu oynatma zorunluluğu varken
abi evet. Yani abi bir şey diyeyim mi? Ayağında bir sakatlık vesaire herhangi bir problem yoksa ben Fenerbahçe'yi alırım.
adı da geçiyor şu anda.
Yani Dorukhan
Sağ bek, sol bek, stoper ve orta saha.
net 8 olarak alırım abi. Çünkü arkada ya Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey Galatasaray gibi değil. Fenerbahçe'nin ön tarafı çok kreatif oldu. Zaha da çözer, Ryan Kent de çözer, Szymanski de çözer, Dzeko da, herkes çözücü orada. Arkayı toparlayacak adama ihtiyacı var Fenerbahçe'nin ama dağınık bir adam olmayacak.
Tabii iki tane canavara ihtiyaç var orada.
Şimdi bazı topçu tipi var mesela. Bir bakıyorsun taç çizgisinde, bir bakıyorsun out çizgisinde 8 numara. Arka hani taraftara oynayacak bir profil değil Fenerbahçe'nin ihtiyacı şu an.
Şu bak şu dörtgeni diyorsun kapatacaklar.
Ha, sen babacım 40 metrede var mısın? Gelme. Hiç gerek yok. O tipte bir oyuncuya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.
Selçuk Melo.
Yani Szymanski'nin de yanında ama kaç kişi saydık Fenerbahçe'de? Yani 12 kişi olmalı Fenerbahçe için bu sene. <laughs>
Hakemlere söyleyelim, sayın maçtan önce <laughs> 12 kişi çıkabilir bunlar.
Ya bu şey Fenerbahçe taraftarı o yönde üzülecek bence. Çünkü Ryan Kent bence çok değerli bir oyuncu ki dışarıda kalacak gibi gözüküyor şu denklemde. Oynamadığına üzülecek bence Fenerbahçe taraftarı çoğu maçta.
Haftanın tabii spor olayı kadın voleybol milli takımımızın Uluslar Ligi'ni kazanmasıydı.
Of.
Benim için en büyük başarı Türkiye'de gece 3.30'da Kalamış'ta, orası stat gibi olmuştu. Bütün kız çocukları voleybol oynamak istiyorlar. Bütün maçlar kapalı gişe. Emeğe geçen herkesi tebrik ederim.
<laughs> Şey gibi anladım. Gece 3.30'da bütün kızlar <laughs> voleybol oynamak istiyor gibi anladım. Ya
Evet, ben zor durduruyorum. <laughs> Evde zor tutuyoruz.
<laughs> nasıl bir şey, nasıl bir fantezi bu diye.
Müthiş bir hikaye değil mi?
Abi ben maçı yani ciddi bir voleybol izleyicisi değilim. Çok yakın bir arkadaşım var. O voleybolla çok ilgileniyor. O sağ olsun bilgilendiriyor genelde beni WhatsApp'tan gelişmelerle ilgili.
Bünyamin mi?
Burak Birsel diye bir lise arkadaşım. O tabii bana bahsetti işte o Melisa'nın nasıl kazandırıldığını vesaire, federasyonun neler yaptığını. Ama ben maçı izlerken Ya ben mesela yerimde duramıyordum. Ya ne güzel şampiyonlar ama oyuncuların yüz ifadesinde olağanüstü bir şey yoktu. Ya tamam servis kullanılırken biz sporcumuz ağlıyor falan eyvallah ama genel itibarıyla durumu çok normalleştirmiş bir takım vardı. Yani dünyanın en iyisisin. Oradaki sevincin çok yüksek olması lazım ama değerli olan sevincin yüksek olmaması. Çünkü bunun sürdürülebilir olması ancak böyle mümkün. Hani olağanüstü bir şey yaşamadılar aslında onlar bence.
Doğru. Özkan Uğur'u kaybettik ve MFÖ belgeseli var Gain'in. YouTube'a da koymuşlar, tavsiye ederim. Aslında ne kadar komple bir sanatçıyı kaybettiğimizi. Sen de bir müzisyen olduğun için hayır öylesin şimdi.
Estağfurullah.
Bende hiç yetenek yok. Emrah Kayaloğlu'nda da yoktur. Sende de yoktur Sezgin. Müthiş bir sanatçı. Komple. Yani zaten sinema, tiyatro, müzik,
İşte bizim ülke problemlerinden biri bence bu. Yani yanlış anlaşılmasın bu sözüm. Yani grubun 3 üyesi de çok değerli. Ama benim çocukluğumda hani Mazhar Alanson'un melekeleri daha hep gözümüzün önündeydi. Özkan Uğur çok arkada kalmıştı. Yani böyle bir ses, böyle bir tiyatro yeteneği, böyle bir sinema yeteneği. Yani onu biz bunu çok geç tanıdık.
bas gitar hepsi var.
Barış Manço için de aynı şey geçerli. Mesela biz sanatçıya biz seviyoruz zannediyoruz. Oysa ki sanatçının değerini nasıl verirsin? Onu Barış Manço'nun yani bu dünyadan göçerken bence üzülerek göçtüğünü düşünüyorum. Çünkü Rumeli Hisarı konserlerine izin verilmedi Barış Manço'ya, biliyor musun bu ülkede? Hani maalesef Tarkan, ben çok severim Tarkan'ı. Hani dinlerim de çok acayip keyif alırım ama şu denildi. Fransa Olimpiyat Stadı'nda ilk konser veren Türk. Hayır, Barış Manço'dur. Veya Barış Manço'nun en çok satan kaseti 140 bin sattı bu ülkede. Barış Manço'nun o dönemlerde ne yaşadığını bilmiyoruz. Hani nasıl bir duygusal kırılımlar. Ya çünkü 3,5 milyon satan sanatçı da, şarkıcı da vardı, özür dilerim. Hani ikisini biraz teraziye koyduğumuz zaman biz sanatçıya kesinlikle olması gereken yerde değeri veren bir millet değiliz.
De Gaulle'ün lafı var ya, Sartre Fransa'dır diye, hani diyorlar ya böyle böyle konuşuyor diyor. Sartre Fransa'dır, ben bir şey diyemem diyor.
Evet.
Sanatçı da öyledir. Allah rahmet eylesin. İyi ki bu dünyadan geçmiş diyelim.
Amin. Ya ben acayip onu hem dinledik özellikle çocukluğumuzda da hem sonra da izledik. Ya o Gora'daki performanslar falan olağanüstü.
Aynen. Bir Özkan Uğur geçti bu topraklardan. Ağzına sağlık Serdar.
Ya son bir ek de yapayım. Hani Kurtalan Ekspres'te bile çalmıştır Özkan Uğur. Barış.
Onu bilmiyorum ben.
Evet, Kurtalan'da da çalmıştır. Yani çok değerli bir müzisyen. Allah rahmet eylesin.
Var mı ekleyeceğin ya da değinmek istediğin bir şey? Sevgiler, kendinize iyi bakın. Sanatçılarınıza da.